Herkese merhaba arkadaşlar, Kırmızılardan Engin kanalımıza hoş geldiniz. Ünlü gazeteci Nevşin Mengü, aldığı acı haberle yıkıldı. Mengü'nün babası Şahin Mengü hayatını kaybetti. Bir dönem Türkiye Barolar Birliği Genel Sekreterliği de yapan C H P eski milletvekili Şahin Mengü, hayatını kaybetti. Şahin Mengü'nün evde düştükten sonra hayatını kaybettiği öğrenildi. Gazeteci Nevşin Mengü Twitter hesabından yaptığı açıklamada, babamı kaybettik. Arayan, soran, başsağlığı dileyen herkese teşekkür ederim. Dostlar sağ olsun, ifadelerini kullandı. İyi düzeyde İngilizce bilen Mengü, evli ve iki çocuk babasıydı. Mengü'nün kızı Nevşin Mengü gazetecilik yaparken oğlu Burak Mengü de Zafer Partisi Genel Başkan Yardımcılığı görevinde bulunuyor. Mengü, yirmi iki Temmuz iki bin yedi genel seçimlerinde C H P'den Manisa milletvekili seçilmişti. Acılı aileye başsağlığı diliyoruz. Bir sonraki haberimizde görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler.